Uyanış tesadüf değil, seçim. Hazır mısın ruh yolcusu?
Düşünsenize bir, sadece düşüncelerimizle hayatımızı, hatta biyolojimizi baştan yazabileceğimiz fikri. Bu fikir hem binlerce yıllık bir bilgelik gibi duruyor, hem de günümüzde inanılmaz popüler. Peki ama bu iddiaların arkasında gerçekte ne var? Gelin bu konuya şöyle bir derinlemesine dalalım. İşte bu soru var ya, milyonlarca dolarlık bir endüstri yaratan ve aynı zamanda insanları ikiye bölen o temel soru bu. Bu, insanın kendi gücünü keşfetmesinin zirvesi mi yoksa tehlikeli bir yanılsama mı? Son yıllarda öyle bir wellness, yani iyi yaşam akımı var ki tam da bu fikre dayanıyor. Düşüncelerimiz sağlığımızı doğrudan etkileyebilir ve bu vaat bir dönüşüm arayan, bir umut arayan binlerce insanı kendine doğru çekiyor. Yani işin özü şu, bu akımın liderleri insanların iyileşme konusunda neredeyse sınırsız bir potansiyeli olduğunu söylüyor. Ve bu potansiyeli ortaya çıkarmanın anahtarı da tamamen bizim zihnimizde, bizim elimizde diyorlar. Bu fikir etrafında çok tutkulu, birbirine sıkı sıkıya bağlı topluluklar oluşmuş durumda. Peki, madalyonun diğer yüzünde ne var? İşte şimdi işin en can alıcı noktasına, bu çatışmanın tam kalbine iniyoruz. İnternetteki bir forumda bu yönteme gönülden inananlarla ona şüpheyle bakan eleştirmenler arasında kıran kırana bir tartışma dönüyor. Bakın, masanın bir tarafında inananlar var. Onlar diyor ki, bu kişisel gücümüzü elimize almaktır. Yüzlerce başarı hikayesi var, plasebo etkisi bile başlı başına bir mucize, biz bilimin sınırlarını zorluyoruz. Diğer tarafta ise eleştirmenler var. Onların argümanı da şu: bu sözde bilimdir, bilimsel terimler yanlış kullanılıyor, savunmasız insanlar sömürülüyor ve en tehlikelisi de insanlar kanıtlanmış tıbbi tedavilerden uzaklaştırılıyor. Bu tarafta duranlardan birinin haykırışı adeta bu. Onlar için bu her şeyden önce bir umut meselesi, bir güçlenme meselesi. Asıl zararı verenin ise umudu kıran şüpheciliğin kendisi olduğunu düşünüyorlar. Ama tam bu noktada eleştirel sesler yükseliyor ve madalyonun diğer yüzünü gösteriyor. Burada odak noktası çok farklı. Umudun bir ticari ürüne dönüştürülmesi ve çaresiz insanların parayla sömürülmesine dair çok ciddi etik kaygılar. Şimdi bu teorik tartışmaları, bu argümanları bir anla kenara bırakalım. Çünkü bu konunun merkezinde bu tartışmalardan hayatları derinden etkilenen gerçek insanlar ve onların çok güçlü hikayeleri var. Bu, bir katılımcının ağzından dökülen son derece dokunaklı ve trajik bir hikaye. Düşünün, bir grup insan tüm iyi niyetiyle, inancıyla birini iyileştirmek için toplanıyor ama sonuç maalesef bir trajedi oluyor. İşte bu tür hikayeler konunun duygusal ağırlığını ve potansiyel tehlikelerini bütün çıplaklığıyla gözler önüne seriyor.
Ama hikayenin bir de bambaşka bir yüzü var, dengeyi sağlamak adına bunu da görmek zorundayız. Çünkü bir de bu yöntemler sayesinde hayatlarının tamamen değiştiğini, şifa bulduğunu söyleyen insanlar var. Onların hikayeleri de bir o kadar etkileyici. Mesela bir başkası kendi deneyimini böyle anlatıyor. Kronik bir rahatsızlıktan, ilaç kullanmadan sadece zihnini ve bedenini yeniden programlayarak kurtulduğunu söylüyor. İşte bu tür tanıklıklar da bu pratiklerin umut veren, dönüştürücü tarafını bize gösteriyor. Peki bu kişisel hikayeler, bu güçlü tanıklıklar bir yana, bu topluluklarda sık sık adı geçen bilimsel kavramların gerçeklik payı ne? Şimdi kişisel deneyimlerin ötesine geçip tarafsız bir gözle bilim bu işe ne diyor ona bakalım. Spiritüel yolculuklarda adı sıkça geçen, neredeyse efsanevi bir organdan bahsedelim, epifiz bezi. Biyolojik olarak baktığımızda evet, beynimizin merkezinde uykumuzu düzenleyen melatonin hormonunu salgılıyor. Ama spiritüel geleneklerde burası çok daha fazlası. Bilincin, sezginin ve ruhsal deneyimlerin kapısı olarak görülen o meşhur üçüncü gözle ilişkilendiriliyor. Şimdi biraz daha derine inelim ve enerjiyle şifa konusunun arkasında olduğu söylenen bir başka bilimsel iddiaya bakalım. Bunu anlamak için de, bakın iki bin iki yılında yayınlanmış hakemle, yani bilimsel camiada saygı gören bir makaleyi inceleyeceğiz. Bu iddiaların temelinde yatan çok ilginç, gerçek bir bilimsel keşif var. Buna göre kuru bir kemiğe basınç uyguladığınızda kemik küçük bir elektrik akımı üretiyor. Bu bin dokuz yüz ellilerde keşfedilmiş ve kemiklerin kendini nasıl onardığını anlamada önemli rol oynamış gerçek bir olgu. Güzel, kulağa harika geliyor ama işte o can alıcı soru geliyor. Laboratuvardaki kuru bir kemikte gözlemlenen bu etki, bizim vücudumuzun içindeki canlı, kanla, sıvıyla dolu, yani ıslak bir kemikte de aynı şekilde geçerli mi? Ve işte bilimsel makalenin vardığı o net sonuç. Araştırmacılar diyor ki, hayır. Vücudumuzun içindeki canlı ve ıslak kemikte bu etki o kadar zayıf ki neredeyse yok denecek kadar az. Yani önemsiz ve alakasız. İşte bu, popüler anlatılarda genellikle atlanan çok ama çok önemli bir detay. Peki, tüm bunları üst üste koyunca ne görüyoruz? Bir yanda yürek burkan hikayeler, diğer yanda hayat değiştiren deneyimler, bir yanda bilimsel gerçekler, diğer yanda tutkulu inançlar. Gelin şimdi bütün bu parçaları birleştirelim ve büyük resme bakalım. Yani ortada çok hassas bir denge, bir gerilim var. Evet, plasebo etkisi dediğimiz şey kesinlikle gerçek, bilimsel bir olgu. Evet, umutlu olmak ve pozitif bir bakış açısı iyileşmeye yardımcı olabilir ama kanıtlanmış tıbbi tedavileri bırakmanın ölümcül riskleri de bir o kadar gerçek ve belki de en önemlisi, bir kişi iyileşemediğinde onu yeterince inanmamakla suçlamanın yarattığı o derin, o acı verici psikolojik yara.
Sonuç olarak bu konuyu sadece doğru ya da yanlış diye etiketlemek pek mümkün değil gibi görünüyor. İşin temelinde çok daha insani bir şey var. En zor, en çaresiz anlarımızda tutunacak bir dal arayan biz insanların o derin umut ve anlam arayışı. Ve bu da bizi o en zor soruyla baş başa bırakıyor. Kendi gücümüze inanmakla tehlikeli bir hayale kapılmak arasındaki o ince çizgiyi, evet, o çizgiyi tam olarak nereye çekmeliyiz? İnancın o iyileştirici gücünden faydalanırken kendimizi ve sevdiklerimizi potansiyel zararlardan nasıl koruyabiliriz? Bu, belki de hepimizin kendisi için cevaplaması gereken en önemli soru.